Selam arkadaşlar. Borsa TVCOM kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar, 16.11.2020 tarihinde Kamuyu Aydınlatma platformunda yeni bir kap bildirimi geldi arkadaşlar. Senkron Güvenlik ve İletişim Sistemleri Anonim Şirketi bir devir gerçekleştirdi arkadaşlar. Biraz bilgi vereyim size arkadaşlar bu devir hakkında. Arkadaşlar, Şirket Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Semih Erk'e ait ve şirketin 7 milyon 750 bin TL tutarındaki çıkartılmış sermayesinin %3,23'ünü temsil eden her biri 1 TL kayıtlı değerde 250 bin adet A grubu imtiyazlı payların şirketimizin yönetim kurulu başkanı Bülent Çobanoğlu'na beher hisse fiyatı 3,86 TL olmak üzere 965 bin TL toplam bedeli ile devredilmesine karar verilmiştir arkadaşlar. Buradan da Bülent Çobanoğlu'na hayırlı olsun diyoruz. İlgili pay devri sonucu şirket yönetim kurulunun 16 11-2020 tarihli kararı ile şirketimizin oy haklarının %20,55'inin değer imtiyazlı pay sahibi Bülent Çobanoğlu'na geçişi ile Bülent Çobanoğlu'nun toplam oy haklarının %61'e ulaşması sonucu arkadaşlar bayağı da güçlenmiş oldu. Devir işlemindeki tarafların birlikte hareket eden kişiler olma nitelikleri ve şirketimizin yönetim hakimiyetinin değişmemesi de dikkate alınarak kurulun yürürlükteki 26.1 pay alım teklifi tebliğinin pay alım teklifinde bulunma yükümlülüğünün doğmadığı haller bakışı 16, 14 maddesinin C fıkrası gereğince pay alım teklifinde bulunmamasına kayıtların oy birliği ile karar verilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Hepinize hayırlı günler diliyorum.